İddialı mısınız? Yenerseniz halı saha yaptıracağız.
Hocam yemin ederim. Hocam.
Yemin ederim.
Edirne Valisi Yunus Sezer bugün Gazi Osman Paşa Ortaokulu'nu ziyaret etti. Vali Sezer, okul yöneticileri ve öğretmenlerden eğitim faaliyetleri, devamsızlık durumları, öğrencilerin aile durumları, yürütülen çalışmalar ve hizmetlerle ilgili bilgiler aldı.
Ramazan deyince aklımıza ne geliyor?
Dualar. Yoksulların halini anlamamız için oruç tutuyoruz yani. Ve Ramazan'da genelde benim aklıma aile ilişkileri geliyor. Beraber toplanıp iftar yaptığımız için. İbadetler geliyor.
İbadetler geliyor.
Her cuma namaza gidiyor.
Her cuma namaza gidiyorsun. <laughs> O zaman bunları toplarsak Ramazan deyince bir araya gelmek, ihtiyaç sahipleri, yoksul olanların halini anlamak, bizdekini başkasıyla paylaşmak, aynı sofraya oturmak, huzur. Ramazan'da kavga, dövüş olmaz ve az önceki arkadaşımızın söylediği gibi sabır. İnsanlar oruç tutarak hem sabır kazanırlar. Ve Ramazan'ın sonunda ne var? Bir mükafat var. Ramazan'ın sonunda da güzel bir bayramımız var. Orada da şeker.
Öğrencilerle de sohbet eden Vali Sezer, başarılı bir eğitim öğretim yılı geçirmeleri konusunda temennide bulundu.
Ne istiyorsun?
Hocam voleybol filesini daha güzel. Evet. Çizgilerin olması bir de top, voleybol topu.
Başka var mı? Birinci olursanız sizi de ben geziye gönderirim.
Ay hocam çok güzel. Nereye hocam?
İstanbul'a Boğaz gezisine.